Evet değerli Art TV izleyenleri, 2023 senesinin Şubat'ının 14. günü, Salı günü yine bilimsel bir gündemle başlıyorum. Şimdi bu mekanik denemelerinin şöyle bir neticeye vardırılması amacıyla bugün birazcık bu deneylerin veri kümesini toparlayıp düzenleyerek bunları mümkün olduğu kadar sistematik bir forma dönüştürüp bunları yorumlamak ve bu konuyu şimdilik ileride belki dönmek üzere ya da başka tür denemelerle geliştirmek niyetiyle ve projesiyle bir ara neticeye bağlamak istiyorum. Şimdi öncelikle yaptığım denemelerin verisini bir çizelge halinde sunayım. Deney verisi çizelgesi. Şimdi bu deney verisi çizelgesinde evvela 3 sütunda şunları anlatıyorum. Şimdi cismin emsal kütlesi dediğim sütunda 1 kütleli, 2 emsal kütleli, 3 emsal kütleli, 4 emsal kütleli, yarım emsal kütleli ve çeyrek emsal kütleli cisimleri ima etmek suretiyle kütlelerini farklılaştırdığım deney cisimlerini denediğimde bunların yayla hareket ettirilen bir yaylı kalemden yapılma bir projectile'e bunlara kuvvet aktarıldığı ve bu kuvvetin sabit tutulmuş bir mesafeden aktarıldığı durumlarda her bir deney cisminin bu etkiyi aldıktan sonra hareketlendiğini ve hareketini bitirip atalet haline geçtiğinde durduğu vaziyeti tespit etmiştim ve bu iki mesafenin ölçüsünü iki nokta arasındaki doğrusal hatlarla telakki etmiştim ve bunları cetvelle santim cinsinden ölçmüştüm. Şimdi ölçtüğüm o verileri her bir Deney cismine göre şu sütuna yazıyorum. Cismin kat ettiği mesafenin santimetre cinsinden ölçüsü. Mesela çeyrek emsalli deney cisminin 11 santim, yarım emsalli deney cisminin 5,5 santim, 1 emsalli deney cisminin 1 tam ve onda 3 santim, 2 emsalli deney cisminin 1 santim, 3 emsal kütleli deney cisminin yarım santim, 4 emsal kütleli deney cisminin 10 paydasında 3,5 santim hareket etmiş bulunduğunu tespit ediyorum. Şimdi 3. sütunda bu mesafeleri santimetre cinsinden gerçeğine uygun tarzda yeniden düzenleyerek kırmızı çizgiler halinde sunuyorum. Mesela 11 santimlik çizgi şuradadır. 5,5 santimlik çizgi şuradadır. 1 tam onda 3 santimlik çizgi şuradadır. 1 santimlik şuradadır. Yarım santimlik şuradadır. 10 paydasında 3,5 santimlik çizgi şuradadır. Yani 3,5 milim. Şimdi milimine kadar ölçüyorum ve milimi milimine klasik mekanik ilimi adını verdiğim bu deneyin verisini, çizgileri yahut magnitüdleri diyelim. Onlar magnitüddür aynı zamanda. Kıyaslanabilir bir düzende temsil ediyorum. Şimdi bunları nasıl yorumlayacağız? Şimdi bunları biraz daha düzenliyorum. Şimdi bu veriyi bir kartezyen koordinat sisteminde her bir denemenin yapıldığı veriyi oraya işleyerek düzenliyorum. Şimdi mesela bu da şuradadır. Şimdi X kolunda santimetre cinsinden mesafeler burada gösterilmektedir. Bunu galiba gerçeğine uygun bir ölçüyle yapmıştım. Yani 11 santimlik mesela şurada. Şimdi mesela 4 çeyrek diyelim. Çeyrek emsal kütleli cismin kat ettiği mesafeyi ve diğer emsal kütleli cisimlerin kat ettikleri mesafeyi bu grafiğin X kolunda gösteriyorum veya temsil ediyorum. Burada mesela 11 santim. Grafiğin Y ekseninde ise kütlesini farklılaştırdığım cisimlerin emsal kütlelerini belli bir ölçekte veriyorum.
Şimdi mesela şu bir ölçektir, şu yarım ölçektir, şu çeyrek ölçektir. Şu iki ölçektir, şu üç ölçektir, şu dört ölçektir. Cismin emsal cinsinden kütlesi. Şimdi bu iki şeyi, bu iki niceliği ya magnitüdü bu grafikte bir araya getirerek noktaları işaretliyorum. Mesela 4 emsal kütleli cismin bu grafikteki noktası şuradadır ki bir hayli az hareket ettiği anlaşılmaktadır. Halbuki çeyrek emsal kütleli cismin 11 santimlik hareketi buradan okunmaktadır. Şimdi böyle böyle bu noktaları birleştiren grafiği çiziyorum. Öncelikle eğri olarak değil, noktaları doğrusal hatlarla birleştirmek suretiyle. Evet. Şimdi bu grafikle aslında biraz daha belki nazari bakışımız veya teorik bakışımız gelişebilir. Şimdi aslında şöyle tahayyül edilebilir veya tasavvur edilebilir. Şimdi eğer ki bu grafiği noktaları birleştiren doğrusal hatlı çizgilerle veya doğru parçalarıyla değil de bir eğriyle birleştirmiş olsam nasıl bir eğri çizilirdi? Bu eğrinin fonksiyonu ne olurdu veya denklemi ne olurdu gibi sorular akla geliyor. Şimdi bunlar tabii biraz daha matematik tekniğiyle ilişkin şeyler olabilir ve beni bir miktar aşan veya zorlayan şeyler olabilir ama aklım yettiğince onları da biraz şöyle çok teknik olmasa da yorumlayayım. Şimdi şurada mesela bir başka grafikte bunu eğri olarak sundum.
Şimdi yine x ekseninde santimetre cinsinden temsil olarak mesafeleri, y kolunda ise yani y ekseninde ise kütleyi temsil ediyorum. Şimdi y'de yukarıya doğru çıkıldıkça kütlenin, emsal kütlenin arttığını, x'te bu yana doğru gidildikçe cismin kat ettiği mesafenin arttığı burada anlaşılıyor. Şurası koordinatı 0, 0 olan origin noktasıdır. Şimdi tabii bunu şöyle yorumlamak lazım. Burada benim mütalaa ettiğim nicelikler yahut magnitüdler pozitiftir aslında. Çoğu kez pozitiftir. Niçin pozitif oluyor? Şimdi onu da kendi sorduğum soruyla yanıtlamaya gayret edeyim. Şimdi bir defa cismin kütlesi deyince bunu unsurlarına ayrıştırarak düşündüğümüzde hacimle yoğunluğunun çarpımı gibi bir çarpım işlemini ve bunun unsurlarını mütalaa ediyoruz. Şimdi cismin hacimi 3 ayrıtının, bu dikdörtgenler prizması, yani cismin 3 ayrıtının her biri pozitif sayı olan unsurundan oluşmaktadır. 3 pozitif sayıyı çarpıp bir x, x küp santim niceliği bulduğunuzda, yani x santimetre küp niceliği bulduğunuzda tabii ki pozitif olacaktır. Yoğunluğun ise pozitif olduğu muhakkaktır. Çünkü bu hacımın içerisine sığacak maddeyi diyelim ki saydınız. Tek tek atomlarını sayamazsınız belki ama diyelim saydınız ya da küme küme saydınız. Yani ortalama olarak, afaki olarak saydınız. Saydığınız şeyler tabii ki negatif olmaz, pozitif olur. Şimdi bu hacımın bir miktar maddeyle dolu olduğunu söylediğinizde o maddenin ya da o cismin yoğunluğunun ya da kesafetinin pozitif olduğunu kabul edeceksiniz. Bu da aşikar geliyor bana. Şimdi belli bir hacımı belli miktardaki madde ya homojen olarak ya da tam da mütecanis olmayan bir şeyle dolduruyor. Şimdi bu iki unsur da pozitiftir. Çarpımları da pozitiftir. O zaman kütleye pozitif diyeceğiz. Şimdi kütleye pozitif diyorsak bu durumda eğer biz y ekseninde kütleyi gösteriyorsak y'nin değerlerinin burada tabii ki pozitif, bu grafiğin pozitif kısmında kalması lazımdır.
Şimdi y sıfırdan büyüktür diyorum o zaman ben burada. Yani bunun fonksiyonu veya bir denklemi yazılsa oradaki y değeri ya y kökü diyelim. Köklerini düşünsek tabii ki pozitif olacak. Yanılıyor muyum yoksa? Şimdi y sıfırdan büyüktür. Şimdi y sıfıra eşit olamaz bence. Çünkü y sıfıra eşittir dersek o zaman denenen bir cismin kütlesini sıfıra eşit gibi düşüneceğiz. Veya sıfır gibi düşüneceğiz. Sıfır kütleli şey olmaz. Cisim olmaz. Sıfır kütleli cisim dersek ya hacimi sıfır olacak, bu da mantıksız, ya da yoğunluğu sıfır olacak. O zaman o da mantıksız. Belli bir hacimde hiç madde ihtiva etmeyen bir sulp cisim düşünemeyiz. Yani şimdi fiziki olarak düşünemeyiz. Ama matematiksel olarak düşünürüz belki ama şimdi y sıfırdan büyük olacak. Ama x konusunda birazcık daha farklı bir yorum. X sıfıra eşit veya sıfırdan büyük olacak. Şimdi x burada neydi? Her bir cisim, denenen her bir cismin kat ettiği mesafelerdi. Şimdi mesafenin tabii ki kat edilen mesafenin müspet olması mantıklıdır. Ama 3 santim, ama 5 santim, ama 3 milim. Şimdi bir itki olduğuna göre burada o itki cismi bir miktar hareket ettirdiğinde bu hareketin ölçüsü santim cinsinden ölçüldüğünde bahsettiğimiz usulle bu tabii ki pozitif olacak. Şimdi sıfır olabilir. Niçin olabilir? Çünkü eğer cisim hiç hareket etmezse, daha doğrusu şöyle diyelim. Cisime o itki verildi ama cisim direndi ona. Kendi içinde bir miktar titreşim icra etmiş olabilir ama netice itibariyle bizim hareketi ölçtüğümüz usulle baktığımızda aslen durduğu diyelim konumda tasvir ettiğimiz şekille denemeden sonra tasvir ettiğimiz şekil veya dörtgen özdeş kalmışsa bu durumda noktanın veya köşegenlerin kesiştiği noktanın hareket etmediğini düşüneceğiz. Dolayısıyla hareket ettiği mesafeyi 0 santim olarak yazabiliriz. Yani x sıfıra eşit olabilir. Öyle bir durum olmadı denememizde ama olabilir. Şimdi x'in mesela sıfıra eşit olduğu durum şu nokta olabilir. Muhayyel bir emsal kütledeki cisim kafi ölçüde kütle kazanınca ve atalet kazanınca hiç hareket etmezse x sıfıra eşit olur. Y bilmem kaç emsal kütlede olur. Şimdi biz 4 emsal denedik ama daha fazlalaştırabilirdik. Biraz daha silgi müşterisi olurduk. Mesela onlarla daha büyük bir modül, daha yüklü, ağır, daha havalili bir Daha hacimli bir şey inşa edip o mesafeden denesek hiç hareket etmediği bir durumu tasavvur edebiliriz. Ama x negatif olamaz çünkü biz orada itiyoruz. Ancak bir çekim olsaydı o noktanın bu yanına doğru gelmiş olsa mesafenin negatif olduğunu söyleyebilirdik ki öyle bir şey abestir zaten, olamaz. Şimdi ben diyorum ki o zaman burada y sıfırdan büyüktür, x sıfıra eşit veya sıfırdan büyüktür şeylerini, şartlarını gerçekleyen bir denklem veya fonksiyon olacak bu. Nedir bilmiyorum. Böyle bir şey olacak. Şimdi bunları tespit ettikten sonra eğer ki böyle bir fonksiyonu matematikçesinde yazabilirsek deneme yapmaksızın dahi fonksiyonu analiz ederek veya matematiksel bazı analiz yöntemleriyle henüz denemediğimiz bazı şeyleri teorik olarak görebiliriz derim ben. Şimdi bunu biraz daha yorumlayalım.